Merhaba arkadaşlar. Bugün annem öldü. Belki de dün. Bilemiyorum. İşte böyle çok farklı bir cümleyle başlayan bir kitap. Kitapların giriş cümlelerini çok önemsiyorum. İnsanı direkt kitap başlar başlamaz böyle yakalayıp çekip içine alan cümleler vardır. İşte bu kitapta onlardan biri. Neden mi bahsediyorum? bin dokuz yüz elli yedi yılı Nobel Edebiyat Ödülünü almış ünlü Fransız yazar Albert Camus'un Yabancı isimli eserinden. Güzel bir eserdi. Keyifle okudum. Hiç zorlanmadım. Hani bazı eserler vardır böyle elinize alırsınız, biraz ilerlemesi zordur, sizi biraz böyle sündürür, süründürür. Albert Camus'un bu eseri öyle değil. Elime aldım, oturdum, bir kere mola verdim. İkinci başlayıştan sonra da bitirdim ve kapattım. Bir günde okunacak kitaplardan bir tanesi. Şimdi demin giriş cümlesini okumuştum ya size. Diyor ya orada işte, bugün annem öldü. Bilemiyorum, belki de dün. Ya diyorsun herhalde diyorsun. Adam annesini o kadar çok seviyordu, o kadar etkilendi, o kadar duygulandı, yıkıldı, dağıldı. Gün kavramını, zaman kavramını, mekan kavramını bile karıştırdı birbirine diyorsun. Ama bunun böyle olmadığını ilerleyen satırlarda cenaze törenine katıldığında hiçbir şey hissetmediğini, hatta tek damla gözyaşı dökmediğini gördüğünüzde şok olup kalıyorsunuz. Lan biz nasıl bir adamla karşı karşıyayız diyorsunuz. Sadece annesinin cenaze töreninde değil, ardından hayatın her alanında, iş yerinde, insan ilişkilerinde, kadın erkek ilişkilerinde, toplumsal ilişkilerinde, iş yaşamının değişik farklı alanlarında, hayatın her alanında olduğu gibi Tanrı ile olan ilişkisine kadar her alanda hiçbir şeyi umursamayan, önemsemeyen, yüceltmeyen, duygusal, derin, farklı anlamlar katmayan, her şeyi olduğu gibi çıplak, yalın ve duygudan arınmış bir şekilde algılayan, tamamen matematik düşünen bir adamla karşılaşıyoruz. Şimdi burada bu anne aforizması, anne metaforu çok önemli. Şimdi yazar Albert Camus, tamam burada bir Meursault isminde bir genç ana bir karakter var. Bütün hikaye onun etrafında dönüyormuş gibi gözükse de aslında burada kendisinden hiç bahsedilmeyen anne karakteri bence buradaki temel karakter. Çünkü Meursault'un, yani o gencin annesiyle olan ilişkisi, yaşadıkları ona hayatının tüm alanında etki etmiş. Daha sonra işleyeceği suçlarda, insanlarla kuracağı ilişkilerde, iş yaşamında, kendine bakışında, topluma bakışında, her şeyde aslında temelde annesiyle olan ilişkisi var. Bunu satırların arasında çok net bir şekilde okuyabiliyorsunuz ama yazar annenin hiçbir özelliğini vermemiş. Yani nasıl bir kadındı? Yardımsever miydi? Cimri miydi? Kötü müydü? Döver miydi? Pataklar mıydı? Cömert miydi? Güzel bir kadın mıydı? Çirkin bir kadın mıydı? Baskıcı mıydı? Çocuklarını sever kuşatır mıydı? Hiçbir şey bize söylemiyor. Ama bütün metin boyunca hissediyoruz ki Meursault karakterinin her eyleminin temelinde zeminini oluşturan gerçeklik annesiyle olan ilişkisi. Ki daha sonra Meursault isimli bu ana karakter bir suça karışır, ne olduğunu söylemeyeyim, ve bir mahkemede yargılanır. Mahkemede yargılanırken dahi döner dolaşır konu tabaşa, annesinin cenaze töreninde dökmediği gözyaşına bağlanır. Yargıç onu işlediği suçtan ziyade neden annenin cenaze töreninde bir damla gözyaşı dökmedin diye sorgular. Çok farklı bir kurgu, çok değişik bir kurgu. Nereden başladı, olayı nasıl getirdi, mahkeme salonuna bağladı, okuyunca göreceksiniz. Albert Camus bunu bin dokuz yüz kırk ikili yıllarda yazıyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın dünyayı kasıp kavurduğu bir dönemdir. İnsan hayatının sudan ucuz olduğu yıllar yaşanmaktadır. Özellikle Avrupa'da ve Rusya'da milyonlarca insan hayatını kaybetmiştir. Bu hayatını kaybeden insanlara bir de mahkeme salonlarında idam kararı verilmiş insanların eklenmesini istemez Albert Camus ve tıpkı Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü isimli eserde olduğu gibi Albert Camus da bu eserinde net bir idam karşıtı manifesto sunar sunduğu bu Yabancı isimli eserle. İdam karşıtlığı adına yapılmış net bir karşı söylemdir Yabancı. Tabi burada bu Meursault isimli karakterin hayata böyle duygusuz, duyarsız, nihilist yani hiççi bakışını ortaya koyarken aynı zamanda o dönemin Fransa'sının, tabii ki Fransa üzerinden diğer ülkeler için de bu geçerli, polisin yapısını eleştiriyor, insanlara olan tavrı, tutumu, askerlerin insanlara olan tavır ve tutumlarını, mahkemeleri, hakimleri, yargıçları, hukuk sistemini, adalet mekanizmasını hepsine yönelik, yani polis, asker, adliye, bu üç devleti temsil eden bu üç organa yönelik de çok güçlü eleştiriler var hikayenin içinde.
Şimdi bu Meursault karakteri yabancı diyor mesela orada. Yabancı derken içinde yaşadığı topluma dışarıdan mı gelmiş birisi? Yani yurt dışından mı gelmiş birisi? Farklı bir yerden geldiği için mi yabancı? Hayır, bu yabancılık farklı bir coğrafyadan, farklı bir kültürden, farklı bir şehirden ya da ülkeden geldiği için değil. Bizatihi bu kişi içinde yaşadığı, doğduğu topluma yabancı. Ve orada bazı diyaloglar var. Ee, okurken benim aklıma direkt şeyi getirdi. Onu da göstereyim hemen size. Herman Melville'nin Yazıcı Bartleby isimli eserini size tanıtmıştım. Hani hatırlayın, orada hep ne söylüyordu o yazıcı, katip Bartleby? Diyordu ki bir şey yapılması ondan istendiğinde hayır yapmıyorum, neden yapmıyorsun diye kızıldığında yapmamayı tercih ediyorum. Söylememeyi tercih ediyorum. Gelmemeyi tercih ediyorum. Gitmemeyi tercih ediyorum. Yazmamayı tercih ediyorum diyordu. Sürekli tercihini olumsuz şekilde kullanıyordu. Benim e, Albert Camus'un bu Yabancı isimli eserini okuduğumda aklıma gelen eser dediğim gibi bu oldu. Niye biliyor musunuz? Aslında benzerliği değil, zıtlığı bana bunu hatırlattı. Hani burada diyor ya sürekli yapmamayı tercih ediyorum. Bunda da adam o kadar duyarsız, hiçbir şeye hiçbir anlam yüklemiyor ki. Mesela kız geliyor, onunla bir ilişki kuruyorlar. Diyor ki beni seviyor musun? Hayır. Evlenmek istiyor musun? İstiyorsan evlenebilirim. Bir başka bir tanesi geliyor, onunla arkadaş olmak istiyor, bir erkek. Diyor ki benimle arkadaş olmak ister misin? Fark etmez. Ama eğer sen istiyorsan seninle arkadaş olabilirim. Bir şey yapması istendiğinde peki madem öyle istiyorsun öyle yapalım. Evlenmek mi istiyorsun? Evlenelim. Gezmek mi istiyorsun? Gezelim. Yani kendisine ne teklif edilirse edilsin tamam fark etmez benim için abi ya. Hani vardır böyle yeni jenerasyonda böyle genç ergen tipler. Abi fark etmez ya, öyle istiyorsan öyle olsun. Nasıl ki Bartleby karakteri yapmamayı tercih ediyor. Buradaki karakter de tamam abi sen öyle istiyorsan öyle olsun, benim için çok da önemli değil diyen, aslında biraz da gıcık. Okurken de adamı bazen böyle sinirlendiren, lan oğlum sen de azıcık bir şeye bir tepki göster lan, az bir şeye bir duyarlı davran dediğin böyle çok farklı bir karakter. Ve ilginç olan şudur. Hayata karşı o kadar güçlü bir umursuzluk içerisindedir ki mahkeme salonunda son bir sözün var mı denildiğinde son sözüm son sözümün olmadığı diyecek kadar her şeyi boşlayan, yok sayan çok özgün bir karakter. Bir de kitabın yazı diliyle ilgili birkaç şey söyleyip bağlamak istiyorum.
Evet, yazarın yazı diliyle ilgili birkaç şey söyleyeyim demiştim. Ya şimdi bazı yazarlar okurken hani böyle büyük eserler, böyle çok ünlü, çok tanınmış, çok bilinen eserleri nasıl böyle hissediyor bazen insan? Yazar adeta kelimeleri böyle bir leyleğin ya da ne bileyim bir turnanın kanatlarına koymuş böyle uçuyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ya da böyle bir balığın sırtında uzak denizlere dalgalar eşliğinde akıyormuş gibi giden kelimeler olur, cümleler olur. Uçsuz bucaksız bir ova gibi, enginlik gibi, deniz gibi. Albert Camus'un bu eserinde, yani Yabancı isimli bu kitabında kendimiz sanki böyle iki adım bu tarafa, iki adım bu tarafa, dört duvar arasında yürüyormuş gibi hissettim. Kısacık cümleler. Bir, iki, tak tak küt, üçüncü adımı gidemiyorsun, kafan duvara vuruyor. Bu tarafa dönüyorsun, bir, iki, küt, kafan vuruyor duvara, geri dönüyorsun. Adeta iki adımlık dört duvarla çevrilmiş daracık bir kutu içinde hissettiriyor üslubu sana kendini. Çünkü sürekli çok kısacık ya, iki üç cümle, ne iki üç cümlesi? Bir cümlede üç dört tane kelime, hop bitti. Devam edemiyorsun. İlerleyemiyorsun. Ha bu şu demek değil. Bu bir tarz, bu bir üslup. Yani bu yazarın yazı diline yönelik bir eleştirim değil benim. Adam bunu tercih etmiş. Adadan, süsten, uzun uzun cümlelerden uzak. Ya zaten yazarın oluşturduğu karakter hiçbir şeyi umursamayan, her şeyi sattım gitti, aman dünya yansa umurumda değil diyen, hiçbir şeye anlam yüklemeyen bir adam. O yüzden süslü püslü uzun cümleler de kurmuyor. Kısacık cümleler. Bir, iki, üçüncü adımda kafan duvara vuruyor, geçiyorsun öbür cümleye. Böyle bir dili var yazarın. Peki ben bunu nereden okudum, bunu söylemeyi unuttum. Can Yayınlarından Ay, Ayça Sezen'in çevirisinden. Peki nasıldı çeviri? Güzel bir çeviriydi. Zaten dediğim gibi yazarın dili de çok böyle süslü püslü adalı olmadığı için otomatikmen çevirmen de bir anlamda burada biraz daha şanslı. Çünkü çok sade bir metni çeviriyor. Hulasa Albert Camus Yabancı isimli eserinde her şeye yabancılaşmış, kendi kafasının içerisinde kurduğu dünyada yaşayan bir karakter oluşturmuş. Adam kendi kafasının içinde yaşıyor. Gerçek dünyada değil. Dedikten sonra Albert Camus'a bir eleştiri yapıp tanıtım videomu bağlamak istiyorum. Şimdi burada, yani bu kitapta biliyorsunuz Cezayir vakti zamanında Fransız sömürgesiydi. Otomatikmen burada geçen hikayede bir Arap karakteri de var.
Abi herkesin ismi var. O baş karakterin ismi var, işte o bayan karakter Marianne'in ismi var. Oradaki efendime söyleyeyim yaşlı bakım evinde kalan bir yaşlının ismine, yemek yediği lokantadaki aşçının ismine kadar herkesin ismi var. Yani bir birey. Ama Arap içinse sadece bir Arap ismi yok. Açıkçası Albert Camus'un bu tarzını yani net, evet bir ırkçılık yapmış demiyorum ama yine de parantez içerisinde doğru bulmadığımı, abi sen buraya bir tane adam koymuşsun Arap, ama bu adamın lakabı değil Arap. Yani bu adamın ırkı, milleti. Sen ona bir isim dahi vermiyorsun. Yani onu bir tür, bir cins isim haline getiriyorsun. Ben açıkçası burada Albert Camus'u eleştirdiğimi söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir gün içerisinde okuyabilece- okuyabileceğiniz, dünya edebiyatında da yeri olan Nobel Edebiyat Ödülü almış bir eser. Alın, okuyun, bilgi ve kültür hazinenize ekleyin. Sonra da kitaplığınızdaki rafa koyun derim. Sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere arkadaşlar.